Herkese yeniden merhaba. Bugün gene önemli olduğunu düşündüğüm bir videoyla karşınızdayım. Bir konuğum olacak bu videoda. Ceyda ile beraber çekeceğiz bu videoyu. For Love Beauty olarak biliyorsunuz, siz onu Instagram'dan tanıyor olabilirsiniz. Benim de en sevdiğim cilt bakım bloggerlarından. Bu konuda çok bilinçli olduğunu ve hani işin böyle pazarlama kısmında çok iyi bildiği için bu videoyu beraber çekmek istedik. Videoyu iki parça halinde planladık bu arada. Bu videoyu bitirdikten sonra onun kanalına gidip videonun ikinci kısmını da seyredebileceksiniz. Bugün ihtiyacınızın olmadığını düşündüğümüz cilt bakım ürünlerinden bahsedeceğiz. O zaman hazırsanız başlayalım. Ceyda'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Çisemciğim. <laughs> Sen de hoş geldin.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sağ ol. Her şey yolunda. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Nasıl geçiyor karantina? İyi geçiyor mu?
Özlemişim seni.
<laughs>
İyi geçiyor ya. Batuhan'la böyle bazen karantinada olduğumuzu anlamıyoruz. Çok kendisi eğlenceli, ayrı bir dünyada olduğu için.
Evet.
Yani ama tabii ki de sıkıldık. Gidemiyoruz dışarılara, çıkamıyoruz bir şekilde.
Evet. Bir de yaz geldi yani, şaka maka.
Senin nasıl geçiyor?
Bütün <laughs> şeyi evde geçirdik yani bahar aylarını.
Çok zor.
Peki.
Maalesef, maalesef. <laughs>
O zaman başlayalım yavaştan. Bugün ihtiyacınız olmadığını düşündüğümüz ürünlerden bahsedeceğiz. Sen bana önden birkaç tane şey attın zaten.
Evet.
Ben de birkaç tane ekleme yaptım bu arada. Sen onları bilmiyorsun ama
Süper. Evet, sürpriz olacak bana.
sürpriz olacak aynen. Şimdi istersen şunu da bir başlamak istiyorum ben.
Çok heyecanlı.
Çünkü bilmiyorum sana geliyor mu? Bana çok fazla şöyle mesajlar geliyor. İşte çok fazla üründen bahsediyorsunuz. Çok fazla ürün var, kafam karışıyor. İşte sizin gibi cildimin güzel olması için çok fazla ürüne ihtiyacım var sanki.
Evet.
Ama benim bütçem yok, ben pes ediyorum <laughs> diyenler oluyor. Bana çok fazla böyle mesaj geliyor.
Aynen.
Eminim sana da geliyordur. Ve ben üzülüyorum aslında, hani yansıtmak istediğimiz mesaj bu değil çünkü.
Kesinlikle.
Biz ne kadar az ve öz ürün olursa o kadar iyi diyoruz her seferinde ama tabii cilt bakım blogger olduğumuz için çok fazla ürün deniyoruz haliyle.
Evet.
Çünkü çok fazla ürün soruluyor.
Kesinlikle.
Biz de kendi deneyimlerimizi aktarmak istiyoruz. Ama bunu yaparken de bir yandan yanlış mesaj vermemek istiyorum ben insanlara.
Aynen.
Yani çok fazla ürüne ihtiyacınız yok. Bazı ürünler gerçekten gereksiz.
Aynen.
İyi bir ürün için az ve öz ürün kullanmak lazım. Cildini iyi tanımak lazım. Sen de hemfikirsindir bu konuda diye düşünüyorum.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Yani o kadar fazla ürün olduğu için insanlar nereden başlayacağını da bilemiyor.
Aynen.
Ve dediğin çok doğru. Biz ne kadar fazla ürün denersek o kadar fazla kişiye hitap edebiliriz. O kadar farklı soruna hitap edebiliriz diye bu kadar fazla ürün var ama böyle bir şey yapmasaydık muhtemelen ben 3 ürünle bile cilt bakım rutinimi götürebilirdim yani.
Hı hı, aynen öyle. Yani benim de işte hayatımın sonuna kadar devam ederim dediğim 5-6 tane ürün var zaten. Onlarla hayatımı geçirebilirim yani. Bu kadar ürün denememe de gerek yok. Ama bu işi yaptığımız <laughs> için biraz çok fazla üründen bahsediyor oluyoruz.
Aynen.
Şimdi o zaman başlayalım.
Mesela şeyi de söylemek istiyorum bu arada, hani o yeri gelmişken, mesela ben cilt bakım rutini videolarını çekmeyi de sevmiyorum bu yüzden. Çünkü insanlar sanki aa Çisem bu ürünü kullanıyor, işte Ceyda bu ürünü kullanıyor, bu ürünü almamız lazım gibi bir hissiyat oluşuyor gibi. Aslında onu hiç istemiyoruz yani onu yapmayı.
Kesinlikle.
Biliyorsun işte sen de zaten.
Belirtiyoruz da zaten videolarda, aynen.
Aynen. Evet, belirtiyoruz.
Belirtsek bile ama bazen yine de insanlar bana mesaj atıyor. Tamam, kullandığınız şu ürünleri aldım, şimdi nasıl kullanacağım? Vermek istediğiniz mesaj o değil. Bence o yüzden bu video güzel olacak.
Aynen.
Gerçekten neye ihtiyacımız var? Bazı ürünler, bir de şunu da aslında söylemek belki gerekir. İhtiyacımız yok diye ben anlatacağım ürünleri ama olsa da eğer siz memnunsanız onların kendi rutinlerinde olabilir. Mesela benim de ihtiyaç, aslında cildimin ihtiyacı olmayan ama kullandığım bir ürün var, onu da göstereceğim.
Tabii.
Bu bir ekstraya giriyor. Aslında temel ihtiyacından biz bahsedeceğiz değil mi bu videoda?
Aynen. Evet. Aynen. Yani ben de onu diyecektim. Yani şimdi mesela bir sürü üründen bahsedeceğiz ve benim bu söylediğim ürünler arasında kullandığım bir sürü şey var. Bir sürü ürün var.
Aynen.
Ama bunlar lüks tüketime giriyor. Onu bilmelerini istiyorum yani. Bunlar olmazsa olmaz ürünler değil. Çünkü cilt bakımı bir yanda hani kendinizi şımartmaktır yani. Hani kendinizi iyi hissetmek için de yaptığınız bir şey.
Evet, iyi hissetmek.
O yüzden hani burada bahsedeceğimiz ürünlerin belki %80'ini biz de kullanıyoruz aslında. Ama gerek var mı?
Kesinlikle.
Baktığınız zaman günün sonunda çok da gerek yok. Şimdi o zaman başlayalım.
Evet, çok heyecanlı. Başlayalım o zaman. <laughs>
Aynen. İlk sen başlamak ister misin? <laughs> İlk ürünle.
Olur, hadi ilk ben başlayayım o zaman. Tamam. İlk olarak ben bu ürünün ben gerçekten gerekli olduğunu düşünmüyorum. Geçmişte de kullanmış olduğum bir ürün. Makyaj temizleme mendilleriyle başlamak istiyorum. Aslında baktığın zaman pratik. Hatta ben özellikle seyahat zamanı alıyordum çantamda. Çünkü akma riski yok. Çok pratik, hemen kullan at. Ama bir baktığım zaman acaba bunlar gerçekten benim cildimi iyi temizliyor mu?
Evet.
Cildime iyi davranıyor mu? Doğa için bu kadar fazla kağıt tüketmek ne kadar mantıklı? Bunları değerlendirdiğim zaman aslında ben kesinlikle gerekli bir ürün olduğunu düşünmüyorum makyaj temizleme mendilinin.
Ben de öyle. Evet.
Çünkü
Kesinlikle bence hani böyle çok istisnai durumlarda atıyorum uçağa bineceksindir, makyaj yapmışsındır, onu temizlemen gerekiyordur. O zaman belki yani anlatabiliyor muyum?
evet.
Ama her gün her gün makyajınızı çıkarmak için kullanılacak bir ürün değildir. Bir de şeyi unutuyor insanlar, çok irite ediyor cildi.
Kesinlikle.
Yani bu kadar çok makyajınızı böyle haşır huşur silmek iyi bir şey değil.
Çok, çok, çok sürtüyor.
Ve sonuç olarak düşündüğünüz zaman o paketin içinde de ciddi anlamda prezervatif koyuyorlar. Belki normal cilt bakım ürünlerinden çok daha fazla prezervatif giriyor. Dolayısıyla irite etme olasılığı da daha yüksek diğer ürünlere göre.
Kesinlikle. Çok daha fazla koruyucu.
Çünkü nemli kağıt mendil yani. Hani onun küflenmemesi için daha fazla aslında prezervatife ihtiyacı var.
Evet. Paket açılıyor, açık kalıyor.
Koruyucu. Aynen öyle.
Onun bayağı bir aynen dediğin gibi koruyucuları koyuyorlar. Ve makyajı da gerçekten iyi temizlemiyor ve insanlar bence çok sık yaptığı bir hata makyaj temizleme mendili kullanırken makyajlarını sildikten sonra ciltlerini durulamadan direkt uyuyorlar. O zaman o makyaj kalıntıları kalıyor.
O çok büyük bir yanlış.
Birçok kişi böyle yapıyor. O yüzden Temizleme yağları varken çift temizleme bu kadar artık günümüzde yaygınlaşmaya da başladı, öneminden sık sık bahsediyoruz.
Hı hı.
O yüzden önce yağ bazlı bir temizleyici. Yağ bazlı temizleyicilerin bazıları sıvı halde, hani belki seyahat için uygun olmayabilir ama mesela senin de çok sevdiğin Heimish'in katı formda olanları da var.
Hı hı. Evet, mesela.
Onlar da tercih edilebilir. Ben de cildi çok irite ettiğini düşünüyorum. Bir de şunu düşünüyorum. Bu makyaj temizleme mendilleriyle cildini temizlemeyenler, eğer cildinde sivilce sorunu yaşıyorlarsa bir makyaj temizleme mendillerini rutinlerinden elesinler. Çift aşamalı temizliğe geçsinler.
Evet.
Sivilcelerin bir kısmı bu nedenden kaynaklı olabilir. Onu da keşfetmiş olurlar.
Kesinlikle. Kesinlikle ve hani illa yağ bazlı temizleyici de olmak zorunda değil. Fungal aknesi olanlar mesela kullanamıyor ya. Mesela suları da kullanabilirsiniz.
Evet, mesela.
Ama mutlaka çift aşamalı olmalı.
Aynen.
Yani makyajı temizleyip, güneş kremini temizleyip ardından yıkamanız gerekiyor cildi. Bu kesinlikle doğru yani.
Aynen. Suyla yıkayıp, aynen öyle. O zaman seninkine geçelim. Ben de.
Mesela ben de şey yazmışım, maskelerin hepsi yazmışım. Bütün maskeler. <laughs> Kağıt maske olsun, kil maske olsun, nemlendirici maskeler, ya zart tut bir sürü gereksiz maske var biliyorsun piyasada.
<laughs> Aynen.
Ve hani sanki olmazsa olmaz değil aslında.
Kesinlikle.
Hiçbiri olmazsa olmaz değil.
Değil.
Hepsi lüks ürün kategorisinde. Ve baktığın zaman zaten hani mesela nemlendirici maskelerin, sen de yazmışsın zaten, nemlendirici maskelerin içeriğine bakarsan normal nemlendirici gibi zaten. Çok bir farkı yok yani.
Evet.
Daha sadece daha yoğun belki yapısı.
İçeriye baktığın zaman kesinlikle. Biraz baktığınız zaman
Hani birazcık kalıyor, daha oklüsif. Ondan sonra yıkıyorsun. Ya, uyku maskeleri de aynı şekilde yapıyor.
aynen öyle.
Uyku maskesine de gerek yok. Ya bunların hepsi lüks tüketime giriyor bana kalırsa.
Kesinlikle gerek yok.
Hele hele kağıt maskeler tamamen lüks tüketim ve doğaya da ciddi zarar veriyor.
Doğa için.
Bu arada ben de kullanıyorum. Kullanmıyor değilim bu arada bakın. Çünkü etkisini çok seviyorum cildimde ama ya o kadar az kullanıyorum ki ve nadir kullanmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Çünkü doğaya da ciddi anlamda zarar veriyor paketlemeleri yani özellikle.
Evet.
Kağıt maskenin kendisi değil de paketlemesi çok ciddi zarar veriyor.
Kesinlikle.
Çünkü geri dönüştürülebilir bir madde değil. Şimdi yavaş yavaş mesela daha geri dönüştürülebilir paketler çıkmaya başlamış.
Hı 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 hı.
Hani insanlar bu konuda isyan ettiği için. Ama maskelerin genelinin ben gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çok istiyorlarsa mesela bal maskesi falan yapabilir insanlar evde. Kendileri balı yüzüne sürebilir mesela.
Hı hı.
Hani bunun için ekstra bir ürün almaya gerek var mı?
Aynen.
Bence yok yani.
Aynen, aynen. Dediğinde çok haklısın. Hatta ben şu an baktığımda benim rutinimde maske yok bile. Yani özellikle hani gözeneklerim için daha böyle BHA içeren ürünleri tercih ediyorum.
Hı.
Benim de çok sevdiğim kağıt maskeler var. Bir de onları kullandığımız zaman da çok büyük bir maliyeti çıkıyor aslında. Haftada bir kağıt maske kullanayım dediğin zaman ciddi bir maliyet.
Tabii. Hı.
O yüzden ben de lüks kategoriye alıyorum maskeleri.
Aynen.
Maskesiz de çok sağlıklı, güzel bir cilde sahip olunabilir.
Kesinlikle öyle yani olmazsa olmaz değil. Senden devam edelim.
Tamam. O zaman bakalım ben başka ne demişim. Tonik demişim. <laughs> Tonik.
Tonik, evet. Çok doğru. Çok fazla tonik çeşidi var ama bence onlardan bahsedelim.
Kesinlikle onlardan bahsedelim. Bir açıklığa kavuşturmuş olur. Şimdi çok eskiden tonikler benim bildiğim şu amaçlardı. Makyaj kalıntıları cidden çok iyi temizlenmiyor. Bir de üzerinden toniklerin hatta böyle pamuğu cilde sürdükten sonra gösterirlerdi. İşte gri bir iz kalıyordu pamukta.
Hı hı.
Bu da makyaj kalıntıları diye. Ama artık çift aşamalı temizliğe geçtik. Zaten cilt çok iyi temizleniyor. Buna gerek yok.
Hı hı.
Gözenek boyutunu zaten küçültemez ama gözeneklerin görünümünü küçülttüğünü vaat eden toniklerin birçoğu çok yüksek oranda alkol içeriyor. Cildi kurutucu oluyor. Onda da bir fayda sağlayamıyoruz. O yüzden ben sadece tonik kullandım.
Hı hı.
Cildim sivilcelenmişti. Hatta Instagram'da da paylaşmıştım. Bir dönem çok sivilceler çıkmıştı ve sivilcelerim geçsin diye ona özel bir bakım rutini oluşturmuştum. Oluşturduğum bakım rutinindeki ürünlerin çoğu cildimi çok kurutuyordu. Bu yüzden de nemlendirici bir tonik dahil ettim ki o dengelensin, biraz daha cildim neme kavuşsun diye o dönemde kullandım.
Hı. Hı hı.
Daha sonra cildim normal düzenine kavuştuktan sonra kullanmayı bıraktığım bir ürün oldu. Hani mutlaka olmalı, rutinimin olmazsa olmazı demiyorum. Ama senin dediğin gibi, hatta yanına da getirdim göstereyim diye.
Evet.
Bazı tonikler bence tonik değil, ismi tonik, bana kimyasal peeling olarak geliyor.
Hı hı. Tabii kimyasal peeling. Hı hı.
Mesela şöyle, <laughs> şu an kullanmıyorum çünkü.
Evet, ben de kullandım bunu. Hı hı.
Seviyor muydun sen de?
Evet, evet, evet seviyorum. Yani çok bence nazik bir şey toniği yani hani güzel bir şekilde soyuyor cildi.
Aynen.
Hem de böyle irite de etmiyor yani. Benim cildimi irite etmedi en azından.
İrite. Benimkini de irite etmedi.
Hı hı.
Ben de bundan çok memnun kaldım. Şimdi başka bir kimyasal peeling kullanıyorum diye bunu çıkardım rutinimden. Kullanmıyorum ama mesela bu işte içerisinde AHA olan, BHA olan, yani kimyasal soyucu olan peelingleri ben kimyasal tonikleri kimyasal peeling kategorisine koyuyorum. Bana göre bu bir tonik değil mesela.
Tabii.
Onun ayrımını yapmak faydalı olur diye düşünüyorum.
Aynen, aynen öyle. Yani her tonik diye yazan şeye şey yapmamak lazım. Aslında bana sorarsan mesela essence'lar da bu kategoriye giriyor.
Evet.
Mesela ben onu yazmışım. Essence gerekli bir ürün müdür? Hayır değildir. Olmazsa olmaz bir ürün değildir.
Hı hı.
Tamamen nemlendirme amaçlı. Nemlendirmenin ilk aşaması olarak tasarlanmış bir ürün. Daha ince yapılı, su gibi olduğu için daha derine inip cildi daha iyi nemlendiriyor.
Evet.
Ama herkesin ihtiyacı var mı? Yani bakarsanız ben mesela çok seviyorum kullanmayı ve cildimde de faydasını görüyorum. Çünkü çok iyi nemleniyor.
Ben de.
Ama çok çok kuru ciltli değilseniz olmazsa olmaz bir ürün müdür? Hayır değil yani. Tonikler de aynı şekilde. İşte nemlendirici tonikler var. Ceyda'nın dediği gibi asitli tonikler var ki onlar tonik kategorisinde değil. Kimyasal peeling kategorisinde daha çok. Yani biraz ihtiyaca göre gitmek lazım. Olmazsa olmaz diyemiyoruz yani ürünler için. Değil mi?
Kesinlikle. Aynen. Aynen.
O yüzden bence de bu ayrım önemli oldu. Çünkü bir de günümüzde tonikler için şimdi sen de bahsettin, esans için de bahsettin. Ürün kategorilerinin arasındaki çizgi o kadar net değil.
Hı hı.
Yani hepsi farklı bir kategoriye dahil olabiliyor.
Değil. Evet, aynen öyle. Yani bir ürün mesela daha yoğun kıvamlı Essence gibi olabiliyor atıyorum. Essence ürün daha tonik gibi olabiliyor. Çok böyle yapılarına göre biraz değerlendiriyoruz açıkçası zaten.
Evet. Aynen. Kesinlikle formülleri ona göre değişiyor. Bir de rozalı ciltler özellikle nemlendirici toniklerden ben fayda sağlayabilirler diye not almışım onu da.
Evet, rozalı ciltler. Hyaluronik asit zaten faydalanacaklardır. Yani hyaluronik asit toniklerine bakabilirler. Isn't Tree'nin çok güzel hyaluronik asit tonikleri var mesela. Onlar zaten serum gibi bir yandan.
Evet, evet.
Yani onlar tek başına serum yerine bile geçebiliyorlar. O kadar yoğun kıvamlı. Plus olan versiyonu. Onu koyarım ekrana. O mesela hakikaten serum gibi.
Tamam, tamam. İyi olur.
Ben onu sürdükten sonra serum sürmek istemiyorum. O kadar bir yoğun kıvamı var mesela.
Bu Manyon'unkini kullanıyorum, niasinli. Özellikle böyle cilt tonunun eşitlenmesinde çok fayda sağladı ve gözeneklerimin görünümünün azalması. Ben de onu serum gibi kullanıyorum. Aynen senin dediğin gibi. Akşam esansını sürüyorum.
Hı hı.
Sonra hatta bazen nemlendiriciye bile gerek kalmayabiliyor. Uyuyorum. Yani illa esans hani şu adımda, o adımlar da çok karışıyor ya. Ondan önce bu, evet bir adım var hepsini kullanıyorsak ama esansı ben serum yerine kullanıyorsam da onun adımı değişebiliyor.
Evet. Aynen. Ya bir de şunu da unutmamak lazım. Şimdi zaten nemlendiriciyi her gün sürdüğünüzü varsayıyorum. Nemlendiricilerin içerisinde de hümektanlar bulunuyor.
Evet.
Yani dolayısıyla her gün her gün aslında essence sürmenize gerek kalmayabilir. Mesela cildiniz gerçekten çok kurumuştur. Gerçekten hani atıyorum iklim değişikliği sebebiyle kurumuş olabilir. O zaman anlarım mesela öyle bir ürüne hani yatırım yapmayı anlayabilirim ama ya herkesin essence kullanması gerekmiyor yani benim gözümde. Şimdi ben bir tane daha tartışmalı bir üründen bahsedeceğim.
Evet.
Mesela senin listende yoktu bu.
Tamam.
Ama ben koymak istedim.
Hangisi acaba?
Göz kremi.
Ha, evet. Ben onu bir düşündüm sonra bir emin olamadım ama şu an senden dinlemek isterim.
<laughs> Neden yazıyorum biliyor musun? Çünkü dermatologların çok söylediği bir şey.
Aynen.
Göz kremine ihtiyaç yok diyorlar mesela hep. Aslında onları da anlayabiliyorum. Hani gereksiz bir adım olarak görüyorlar. Ben mesela bana sorarsan ben göz kremi kullanıyorum. Yani şu anda da kullanıyorum.
Ben de.
Neden kullanıyorum diye sorarsan çünkü şundan emin olamıyorum. Kullandığım nemlendirici göz çevresi için test edilmiş mi? Buna emin olamadığım için ben göz kremi kullanmayı tercih ediyorum.
Kesinlikle.
Ama dermatologların gözünde tamamen bir marketing, pazarlama ürünü olarak görünüyor. Ben öyle düşünmüyorum şahsen yani. Hani kullandığım için <laughs> söylüyorum.
Ben de.
Çünkü mesela benim göz çevrem milyaya da çok meyilli. Yani göz yağ bezelerine de çok meyilli olduğu için daha önce nemlendiricimi sürüp yağ bezesi çıkardığım, sonra ondan kurtulmak için de deli gibi uğraştığımı bildiğim için ya ben göz çevresi için formüle edilmiş ürünleri tercih ediyorum şahsen.
Evet.
Çünkü hassas bir bölge biliyorsun. Dudak gibi yani.
Çok ince. Aynen öyle. Ya ben de sana katılıyorum.
Hı hı.
Yani eğer ciltlerine sürdükleri nemlendiriciyi göz çevresine sürüyorlarsa, bundan çok mutlularsa, hiçbir sorun yaşamamışlarsa bence de onlar için Gereksiz bir ürün. Çünkü daha pahalılar, almaya gerek yok.
Evet. Aynen.
Ama mesela benim cildimde özellikle yazın yağlıya dönük oluyor. Karmadan yağlıya dönük oluyor ve ben birçok kere de söyledim, çok da uygun fiyatlı Sebamed'in Clear Gel diye bir nemlendiricisini kullanıyorum. Mesela o nemlendirici benim cildime çok iyi geliyor.
Hı hı.
Çünkü işte buralarda yağlanmalar, hatta yanaklarımda bile yağlanmalar oluyor ama göz çevreme onu sürdüğüm zaman göz çevrem çok kuruyor, geriliyor. Mesela o göz çevreme yetmiyor. O zaman benim göz çevresi için ayrı bir krem kullanmam gerekiyor.
Evet, evet.
O yüzden de hani onun oraya uymamasıyla alakalı da bir durum bence.
Kesinlikle. Bir de hani şöyle de bir durum olabilir. Mesela cildinizin geri kalanında çok başka bir problem yoktur. Ama göz çevreniz mesela çok kırışıklığa meyilli olabilir. Veya işte çok ne diyebilirim mesela koyu renkte olabilir cildinizin geri kalanına göre.
Evet.
O zaman mesela C vitaminli, işte niacinamide içeren veya retinol, hani daha da böyle anti-aging özelliği istiyorsanız retinollü göz kremleri kullanabilirsiniz ama bütün yüzünüze retinol sürmek istemeyebilirsiniz yani.
Evet. Hı hı.
Hani bunu da anlayışla karşılamak gerekiyor <laughs> diye düşünüyorum.
Aynen.
O yüzden hani yine ihtiyaca göre gitmenizde fayda var.
Ben de.
Ama nemlendiricinizi kullanıp memnun kaldıysanız ekstra bir ürün gerekmiyor.
Hiç gerek yok.
Aynen.
Aynen, aynen.
Hele genç yaştakiler için ben hiç önermiyorum yani.
Evet, doğru söylüyorsun. Yani çünkü o bir anti-aging etkisi de aramayacak. Önemli olan zaten aslında o yaşlarda bence en iyi anti-aging ürün cildi çok iyi nemlendiren ürün.
Aynen.
Cilt nemlendikten sonra zaten o kırışıklar yer etmiyor.
Evet, cilt nemlendirsin. Gündüz de güneşten korusun. Başka bir şey yapmasına gerek yok yani.
Aynen öyle. Göz kremi, aynen. O noktada kesinlikle seninle katılıyorum. Tamam.
O zaman videonun ikinci kısmını izlemek için de Ceyda'nın kanalına gidebilirsiniz. Çok teşekkür ederim Ceyda.
Ben çok teşekkür ederim konuk ettiğin için beni.
Bu güzel video için fikirlerin çok değerli gerçekten. Benim de en severek takip ettiğim vloggerlardan bir tanesi olduğun için.
Senin de benim için. Çok çok teşekkür ederim. Sen de öylesin benim için. <laughs> Her zaman.
<laughs> O zaman senin videonda görüşürüz <laughs> tekrar.
Görüşmek üzere. Öptüm seni.
Bye bye.
<laughs> Bay bay.
Evet, Ceyda'ya da tekrar teşekkür edeyim buradan. Çok keyifli bir sohbet oldu. Onun kanalına gidip ikinci kısmı da izlemeyi unutmayın. Orada bir sürü farklı üründen bahsettik çünkü. Onu da ekrana ekleyeceğim bu arada izlemek isteyenler için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Benzer videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Haftada 2 kere gelecek olan videolardan haberdar olmak için de lütfen kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın.